Birileri çıktı üzümle ilgili olur olmaz şeyler söyledi. Belki o söyledi tek başına ama binlerce kişiye bir anlamda zarar verdi. Manisa'dan peş peşe sesler geldi. İşte bu iddiaların aslını konuşacağız. Nedir işin aslı? Bu konuların detaylarını konuşmak üzere Alaşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Mustafa Seyhan karşımızda bizleri bekliyor. Mustafa Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, teşekkür ediyorum e, bu yayın hakkını verdiğinizden dolayı. E, iyi çalışmalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Şimdi geride bıraktığımız hafta e, az önce ben özetlemeye de çalıştım. Kuru üzümle ilgili birileri çıktı bir şeyler söyledi ve e, aslında yer yerinden oynadı. Çünkü yani e, insanların hani bizim en temel dört ürünümüzden birisi, ne kadar besleyici olduğunu da zaten birazdan anlatacaksınız. Dedi ki efendim üzüm kurutulurken mazot kullanılıyor. Yanlış bilmiyorsam eğer lütfen doğru, yanlış söylüyorsam düzeltin lütfen. Yani akıl alır gibi değil Mustafa Bey. Nasıl oluyor da böyle bir şey söylüyor? Nedir işin aslı Mustafa Bey? Bizi aydınlatır mısınız?
Evet, e, maalesef e, haber olsun diye haber yapılan bazı haberler e, sadece e, o haber programının değil, bütün bölgeyi ekonomisini etkiliyor. Bütün çiftçilerin emeğini etkiliyor. Bırakınız onu, sadece e, üzümle geçinen Ege, Ege Ovası'nın bütün çiftçilerinin e, üzümünü etkiliyor. Burada yapı, yapılan şey nedir? Yüzde doksanı ihracat yapılan bu üzümün siz yüzde onunda dahi etkilediğinizi sanarken, yanlış cümleler kullanırken e, ihracatçı firmalarında önünü kesiyorsunuz. Sıkıntılar yaratıyorsunuz. Avrupalı veya dünyanın diğer e, ithalatçı ülkeleri zaten bu tür pozisyonlarda bu tür haberleri bekliyorlar ve üzümümüzün fiyatını düşürmeye çalışıyorlar. Velev ki mazot diye bir e, ürün zaten şeyde kullanılmıyor. E, üzümde kullanılmıyor. Kullanılması da mümkün değil zaten. Eğer üzüm kullanılırsa, e, üzümde mazot kullanılırsa o kokuyla o güzelim nefasetli olan üzümümüz e, kötü bir hale dönüşür ve ne alınır ne satılır.
Mazot.
Bırakınız ki mazot kaç para zaten, bir dünya para mazot. Niye bandırsın ki onunla? E, no, normalde e, yani e, bandırma suyuyla, potasyum karbonatla, zeytinyağla yapıp yaparken o güzelim üzümü, o nefasetli üzümü kalıntısız yetiştirmek için çaba sarf ederken hem e, ihracatçı birliklerimiz e, hem de e, Çiftçilerimiz tam gaz, en güzel, en temiz, en sağlıklı üzüm yetiştirmek için uğraşıyor.
Yani
Bu uğraşı esnasında birilerinin haber olsun diye haber yaparken çiftçimize verdiği zararı, hadi onu geçtik, ülke ekonomisine zarar veriyorsunuz.
Doğru.
Ülkede ihracat yapılan üç üründen bir tanesi, en büyük ihracat yapılan tarım ürünlerinden bir tanesi.
Çok doğru.
Siz bu tarım ürününü e, zarar veriyorsunuz. İhracatımızın önünü kesiyorsunuz. O sıkıntıları da beraberinde getiriyorsunuz. Bir şey yapılırken arkasından neler getirebileceğini, yanlışlıklar olabilir mi? Elbette ki insanların dünyanın her tarafında olduğu gibi birçok yanlışlıklar var. Ama bizde mazot kullanımı diye böyle söz konusu değil. Zaten <clears throat> haberin altında yazıyor mazot kullanıldı ama içeriğine baktığınızda e, oradaki arkadaşımız şunu söylüyor. Tespit edilememiş bir ürün olarak. Tespit edilememiş ama böyle bir şey kullanıldı gibi cümleler kullanaraktan milletin kafasını karıştırmanın, e, insanların e, ekmeğiyle oynamanın hiçbir anlamı olmadığını düşünüyoruz. İnşallah tekzip yazıları yazıldı.
Evet.
Onlar düzeltilecektir. Düzeltilmesi de gerekiyor zaten. O haberin tekrar yapılıp tekrar düzeltilmesi lazım. Bu çiftçinin emeğiyle, bu insanların emeğiyle, ülke ekonomisiyle oynamanın hiçbir anlamı yok.
Doğru. Çok haklısınız. Şimdi bir özür veya düzeltme yazısı metni paylaşıldı mı Mustafa Bey?
Yani
En son ben görmemiştim ama.
hayır, hayır, hayır. Daha bir, bir düzeltme haberi yayınlanmadı. İnşallah yayınlanacak. Çünkü yeni gönderildi yazılarımız e, onunla ilgili.
Evet.
Yani gelip de tespit yapılabilse, yapıldıktan sonra bu olaylar anlatılsa çok, çok iyi. Ama siz e, daha bir tespit yapmadan böyle bir haberi yapıyorsunuz. E, herkesi sıkıntıya sokuyorsunuz. Bırakınız onu. Devletimiz T M O vasıtasıyla doksan milyon kilo civarında e, üzüm aldı. Eğer siz bunu, bu kötülükleri söylerseniz T M O'yu da sıkıntıya sokmuş, devletimiz de sıkıntıya sokmuş, ülke ekonomisini sıkıntıya sokmuş oluyorsunuz.
Doğru.
Sadece bir kilo üzümle e, iş bitmiyor. Bizim, bizim derdimiz nasıl Avrupalı, nasıl İngiltere, nasıl Hong Kong'daki arkadaşlarımız öğrencilerine her gün giderken on beş yirmi gram, yirmi beş gram üzüm vererekten daha enerjik, daha canlı, daha diri e, olmasını sağlarken, çocuklarınızın daha akıllı olmasını sağlarken, biz çocuklarımızı bunları yönlendirirken, o enerjiyi verelim diye çalışırken e, bir taraftan da e, bu tür haberlerle ülke ekonomisini sıkıntıya sokmanın hiçbir anlamı yok.
Çok haklısınız.
Siz biraz evvel haberlerde bahsederken e, bir kamyon patatesin e, bir cep telefonu aldığını söylüyorsunuz.
Evet.
Evet, bir, bir ton e, üzüm artık bir ton kuru üzüm yıl on iki ay uğraşılan, emek verilen, bugünden başlanılan, ta bugünlere kadar tekrar emeği olan bir ürünümüzü Bir ton üzüm bugün bir cep telefonu almıyor. Evet, teknolojimiz gelişsin, sanayimiz gelişsin, ihracatımız gelişsin. Evet, biz de bir cep telefonu satalım, para kazanalım ama artık şu pandemi süresince anlaşıldı ki birincisi gıda artık, e, gıdaya ulaşabilme, gıda, gıdaya erişebilme.
Doğru.
Eğer gıdaya erişemiyorsanız sa- sağlığınız da olmuyor. Siz sağlığa oluş, e, erişebilmeniz için öncelikle e, gıdaya erişmeniz gerekir. E, hastalık oluyor ve bu hastalıklarla ilgili de e, tedaviler yapılıyor. Vefat eden abilerimiz, büyüklerimiz, küçüklerimiz oldu. Allah rahmet eylesin onları. Ama hayat hayat devam ediyor. Gıdaya ulaşılması gerekiyor. Siz gider de eğer bir markete bir paket makarna, bir paket e, buğday e, alamazsanız, e, fırından gidip bir ekmek alamazsanız, bir paket üzüm alamazsanız, işte kıyametin koptuğu an o zamandır. O kıyameti koparmamak gerekiyor.
Çok doğru. Çok haklısınız.
E, gıdaya ulaşım bu kadar zorken ve bölge çiftçimiz artık e, Taner Bey nasıl biliyor musunuz? O kadar hassas davranıyor ki hem pestisit kullanımında hem pestisit kullanımında eğer diğer mücadelelerde hem üretici firma, e, ihracatçı firmalarımız, Tariş'imiz, T M O'muz tarafından da çok ince hassas incelenerekten bu üzümler öyle satılıyor artık.
Ne durumda?
Öyle e, aldım sattım ben bu işi yaptım anlamında değil. İhracat yapıyorsunuz ve üzerinde çok daha farklı, çok daha güzel hassasiyetle durmanız gereken bir ürün. Gıdaya ulaşım önemli şu anda artık. Kuraklıktan bahsetmiştik biraz evvel.
Evet.
Evet.
Evet. Şimdi Mustafa Bey şunu da sorayım. E, bizi aydınlatın lütfen. E, bilenler biliyordur ama bilmeyenler için. Yine o ben iddialara dönmek istiyorum. Üzüm nasıl işte bağdan kesildikten sofraya uzanana kadar olan süreçte hangi işlemlerden geçiyor? Özellikle mesela bir suyun içerisinde yıkandığını görüyoruz. O nasıl bir sudur? Sanıyorum oraya istinaden herhalde mazot kullanıldığını iddia ediyor bu e, kişiler. Bizi aydınlatırsanız çok sevinirim.
Evet.
Buyurun.
Ne, ne demek? Elbette ki o kadar güzel ki potasyum karbonat dediğimiz bir ürünümüz var.
Evet.
Potasyum karbonat e, gıda yönetmeliği dahilinde yapılan ve bunun içine zeytinyağı konaraktan zeytinyağıyla e, potasyum karbonat çözeltilir. Üzümler bunlar, bununla bandırılır. Bu kadar net, bu kadar basit. Başka bir şey koymana gerek yok. Bütün e, dünya bunu böyle yapıyor zaten. Ve gıda yönetmeliği dahilinde olan şeyler. Bunun mazotla vesaireyle hiçbir alakası yok. Siz zeytinyağını mazotla karıştırırsanız oradan işiniz karışır. Yani niye o kokuyu zaten, o nefaseti, o güzelliği, e, bizim çiftçimizin ürettiği bu güzel ürünü e, o kokuyla yaptığınız zaman kimse almaz. Bırakınız onu. Pekmez bile yapamazsınız daha sonra o kokudan dolayı tüketmeyi. Yani kullanacağınız ürün Ee, bağda bugünden başlayan, budağıyla başlayan, bağlanmasıyla başlayan, yaprak alımıydı, üzümlerin seyreltilmesiydi, üzümlerin kendi haline de yetiştirilmesini sağlarken hastalık ve zararlarla mücadelesiydi, iklimle mücadeleydi. Bak etrafımızda jeotermal enerji santralleri var. Bir kısmının e, sağlıksız üretim dedikleri, e, zaman zaman doğaya saldıkları gazlar vasıtasıyla sıkıntının yaşandığı ama çiftçimizin en hassas, en güzel e, ve en temiz bir şekilde yetiştirmek için çaba sarf ettiği bu günlerde sadece e, o kurutma esnasında işte e, ekranda da gördüğünüz gibi e, tertemiz, e, güzelim yerlerde o üzümler e, sadece potasyum karbonat ve zeytinyağıyla bandırılaraktan kurutulur ve e, hizmete sunulur.
Evet.
Bundan sonra zaten yine burada iş bitmiyor. Bundan sonra işletmelere giden üzüm tekrar e, soğuk suyla ve e, çok büyük e, miktarlardaki e, harmanlamayla e, temizlenir e, ve e, ikrama, yenmeye sunulur. Bu kadar net, bu kadar basit ve bu kadar güzeldir zaten.
Kesinlikle ki son derece besleyici, çocukların özellikle bol bol tüketmesi tavsiye edilir. Hatta şöyle bir şey de vardır. Benim rahmetli dedem de hep söylerdi Mustafa Bey. Ne zaman derdi acıkırsan ya koy cebine birazcık üzüm, birazcık da fındık veya leblebi, hiçbir şey olmasa bile sade üzümü yesen o bile karnını doyurur derdi.
Ne güzel demiş. İşte o günleri tekrar dönmemiz lazım.
Doğru.
Çocuklarımızdaki o de enerjiyi yakalamamız lazım. Bizim e, biliyorsunuz hem Türk Hava Yolları'nda hem e, bir milyon paket üzüm dağıttık. Hem okul üzümü projesi e, vardı.
Evet.
Okul üzümü dağıtılmaya başlandı. Bugün çocuklarımızın gıdaya ulaşımının zor olduğu, ulaştığı gıdalarda da birçok sıkıntıların yaşandığı, hazır gıdaların insan vücuduna ne gibi sıkıntılar yarattığı bir ortamda kuru üzümle dağıtılması, kuru üzümle beslenmesi, sizin dedenizin güzelim sözlerinin arkasında e, ne kadar güzellikler ve iyilikler yatıyor. Biz de öyleydik eskiden. Bizim cebimize biraz leblebi, e, birazcık üzüm konur. Öyle giderdik okullarımıza. E, şimdi çocuklarımız hazır gıdalara yönlendiriliyor ve hazır gıdalarla ilgili de birçok sıkıntı var.
Maalesef ki. Evet.
Tekrar okul üzümü projesinin başlatılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, devam etmesini düşünüyorum. Çünkü çocukların beslenmesi bizim çocuklarımızın da daha zeki, daha çalışkan, daha akıllı ve daha güzel e, etrafa faydalı olabilecek çocukların olması için bu enerjiye ihtiyacı olduklarını düşünüyorum.
Bu okul üzümü projesiyle ilgili bir çalışma var mı Mustafa Bey ya da bir girişim? Ee, sizin bir talebiniz oldu mu tekrar?
Var, var. Daha evvel başlatılmıştı zaten bu.
Doğru, doğru.
Bundan üç dört yıl evvel bir okul üzümü projemiz vardı, başlatılmıştı. Devam ediyordu. Zaman zaman tabii e, aksaklıklar oluyor. E, Milli Eğitimle e, iletişim konusunda. Ama e, bölge milletvekillerimiz ve hükümetimiz tarafından tekrar başlatılacağını umut ediyorum. Çünkü böyle güzel bir ürünün e, çocuklarımıza ulaştırılmaması. Çünkü süt vesaire gibi ürünler iyi olmasına rağmen e, bazı bünyede rahatsızlıklar verebiliyor. E, veya stoklandığında bozulmalar meydana gelebiliyor. Ama bizde öyle değil. Üzümü stoklasanız da e, onun e, uzun bir ömrü var.
Doğru.
Pakette bozulmadan her zaman çocukların yiyebileceği, hazırlanabileceği, zaten yirmi beşer gramlık paketler halinde yapılmıştı. Aynı yirmi beş gramlık paketler halinde çocuklarımıza verilmesinde e, fayda görüyorum ve çalışmalarımız devam ediyor. E, arkadaşlarımızla, e, büyüklerimizle, idarecilerimizle, yöneticilerimizle iletişim halinde olup bunun okul üzümünün tekrar başlatılması için e, çaba sarf ediyoruz. İnşallah e, o da gerçekleşecektir, ümit ediyorum.
Evet. Önemli bir e, proje bu. Şimdi e, Mustafa Bey, şunu da sormak istiyorum. E, malum bugün e, ocağın otuzu, artık Ocak ayını geride bırakacağız. E, kuraklık hepimizi etkiliyor, bütün kentleri etkiliyor.
Evet. Evet.
E, kuraklıkla birlikte e, tarımsal ürünler de etkileniyor. E, üzümde, daha doğrusu Alaşehir'de, Manisa'da nasıl bir hava hakim şu an? E, kuraklık üzüme nasıl yansır? Rekoltelerde bir düşüş olur mu? Bunu merak ediyorum. Bir de iki bin yirmi iki yılını nasıl geçirdik üzüm üreticisi olarak?
Evet, e, kuraklık nasıl yağışlar bir afetse, fazlalıklar, seller vesaire bir afetse, e, kuraklık da bir afet. Şu anda afeti yaşıyoruz.
Doğru.
E, tüm çiftçiler olarak, yani bir buğday üreticisinden pamuk üreticisine, ama bağcımız bu kuraklıktan çok daha fazla etkilenen e, ürünlerden bir tanesi.
Kesim oluyor.
iki bin yirmi iki yılında e, sağlıklı geçirdik. E, verim kalitemiz iyiydi, e, güzeldi. Ama re-, rekoltemizde bir sıkıntı yoktu ama ihracatımızda işte Rusya-Ukrayna savaşının çıkması sebebiyle e, yaş üzümde özellikle şimdiki ekranda gördüğümüz güzel insanların o güzel kestikleri üzümlerin ihracatında bir miktar, e, eksiklikler oldu. Kuru üzüme yönel-, yönlendirildi tabii bunlar.
Doğru.
E, kuru üzümde de rekoltemiz iyi. E, inşallah bizim ihracatçı arkadaşlarımızın daha sağlıklı çalışmasıyla dünyanın, çünkü biz üç yüz milyon, üç yüz yirmi milyon kilo kuru üzüm üretimiyle dünyanın, e, ilkindeki, e, ülkelerden bir tanesiyiz ve dünya nüfusunun, e, satılan kuru üzümün yüzde otuzunu, e, bizim üzümümüz teşkil ediyor. O bakımdan dünyanın yüzde otuzunu, e, bizim sattığımız bir ürünün, e, hakkında konuşurken dikkatli olmak gerekiyor.
Çok, kesinlikle.
Çiftçimiz, yani, e, siz İthalatçı firmalar zaten sizin bir açığınızı bekleyip sizin ürününüzü almamak gibi bir lüksleri yok. Alıp daha ucuz alıp e, bizi Türk çiftçisine daha az para vermenin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne daha az para vermenin derdindeler. O zaman bizim bu konularda daha hassas davranmamız lazım bu tür haberleri yaparken. Onun için üzülmüştük. E, iklimsel zaten değerler var. Etrafımızdaki e, küresel ısınmadan kaynaklanan e, sıkıntılarımız var ve bugünkü sıcaklıklar vasıtasıyla çok yıllık meyve olan, e, ürün olan üzümümüzün de bir kışlama ve soğuklama ihtiyacı var. Bu soğuklama ihtiyacını giderilmesi için soğuklara ihtiyacımız var.
Doğru.
Çok şükür e, dün yağmur oldu. Yüksek yerlere hafif karlar oldu. İnşallah önümüzdeki günlerde de olur. Eğer olmazsa tabii e, verimde ve kalitede müthiş düşüklükler olacaktır.
Doğru.
E, ama şu anda bugün e, itibariyle bir hafta içinde soğuklar görünüyor. İnşallah o soğuklarla da e, ağaçlarımız, asmalarımız e, daha verimli, daha kaliteli üzümler e, yaparız.
Evet.
Ümit ediyorum.
Bütün temenni bu yönde.
Allah müsaade eder.
Kar zaten sanıyorum bu haftadan itibaren Şubat ayının işte belli bir dönemine kadar etkili olacak. Kar da yağarsa artık e, üretici de rahat bir nefes alır. E, gidişat onu gösteriyor. Şimdi e, Mustafa Bey, tabii üzüm kadar önemli olan bir diğer ürün de e, yaprağı. Biraz onu da konuşalım istiyorum. Siz gerçi hani sadece yaprak değil, Alaşehir olarak e, coğrafi işaretli ürünlerin sayısını arttırıyorsunuz. Zaten üzümü ayrı tutuyorum. Onu artık dünya kabul etmiş vaziyette ama e, Alaşehir işte yaprağı, e, Alaşehir kapaması ve Alaşehir e, ekmeği, değil mi? Şimdi bunlarda da bizi biraz aydınlatın.
Eyvallah.
Nedir bunlar? E, hangi aşamada e, yenileri eklenecek mi bu coğrafi işaretli ürünlere? Sizden dinleyelim.
E, valla bu katkılar çok güzel.
Evet.
E, değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyorum bizim için.
Ben teşekkür ediyorum. Buyurun.
E, Alaşehir'in yaprağı, Alaşehir Sultani Üzüm Bağı yaprağı, bütün bağlardaki yapraklar farklı özelliklere sahip.
Evet.
Yani çekirdekli üzüm, çekirdeksiz üzüm, e, renkli üzüm, renksiz üzüm, her birinin yapısı farklı. Alaşehir Sultani Üzüm Bağ yaprağının coğrafi işaret almamızın sebeplerinden bir tanesi ipek gibi olması, incecik sarılması, e, yemesinin ağızda e, eriyip gitmesi kadar nefis olan e, bir yaprağımızın e, coğrafi işaret alınması gerekiyordu.
Evet.
Yaklaşık e, iyi bir miktarda hem ihracatımız hem iç piyasayı e, doyurmamız bakımından önemliydi. Onun coğrafi işaretini aldık. Alaşehir'imizdeki bu ürünün de e, değer katılmasına, Alaşehir ekonomisine de ve üreticilerimize de katkı sağlaması bakımından önemliydi. Onu aldık.
Evet.
Arkasından bizim bir yemeğimiz var. E, Alaşehir kapaması dediğimiz bir kapamamız var.
Evet.
Bu mantının büyüğü, içinde köfte.
Ekrana da versin arkadaşlarım. Buyurun.
Ee, içinde köftesi olan, üze-, ü-, üzerindeki, e, hamuruyla, pişirilmesiyle, e, ve üzerindeki yoğurduyla, maydanozuyla ayrı bir, e, ne-, nefaset veren bir değerimiz, işte şimdi ekranda gördüğümüz bu güzel, e, ürünü.
Yok, öbürü arkadaşlar, kapama. Evet. Ekranda. Valla çok lezzetli görünüyor Mustafa Bey buradan zaten o fotoğrafta bile, değil mi?
E, herkes yemeğe <laughs> Eyvallah, eyvallah.
Evet.
Yani, e, inşallah hep beraber tüm, e, izleyenlerimizle birlikte Alaşehir'e bu Alaşehir, e, ürünümüzü, güzel, e, yemeğimizi yemeye bekliyoruz. Bunu da coğrafi işaret aldık.
Çok güzel.
E, hem etrafımızdaki bilinirliği artırmak, hem ilçemizin bilinirliğini, hem de ürünümüzün bilinirliğini artıraraktan ekonomiye katkı sağlamaktı.
Evet.
Yine, e, etrafta birçok ilde ve ilçede satılan Alaşehir ekmeği hesabıyla satılan ekmeğimiz var. Onu da coğrafi işaret aldık. Ekmek ekmektir ama Alaşehir ekmeğinde ayrı bir nefaseti ve tatlılığı ve lezzeti vardır. Ee, sarı undan yapılıyor olması, daha farklı mayalarla, e, e, tatlandırılması şekliyle yapılan bu ekmeğimiz hakikaten ayrı bir güzelliktedir. İnşallah bunları aldık. Hep beraber arkadaşlarımız da, e, Alaşehir Ticaret ve Sanayi Odası olarak, yönetim olarak, idareciler olarak, e, uğraşları verdik. Kalkınma Ajansımız, e, Zafer Kalkınma Ajansımız da bu desteklerini bizden esirgemediler. Teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde cennet elmamız var, Alaşehir pidemiz var ve esas önemli olan, e, işte ihracatını yaptığımız Sultani üzümün, tüm Manisa Ovası'nda yetişen bu Sultani üzümün Alaşehir anlamında, e, tekrar bir coğrafi işaretinin alınması için çaba sarf ediyoruz. Bu çabalarımızın sebebi, e, sadece bölge ekonomimizi katkı sağlamak değil, yerel ekonomiye katkı sağlamak değil, ulusal ekonomimizde katkı sağlayaraktan, e, farklı yerlere taşınmak. Zaten insanların, e, sıkıntılarını yaşadığı, e, bir dönemde bir nebze de olsa onların gö-, gönüllerini hoş edebilmek, kazançlarını bir miktar daha kazanç katabilmenin telaşı içindeyiz. İnşallah, e, bunlar da olacaktır Taner Beyciğim.
Ne kadar güzel. Tabii, e, bunlar önemli değerler ve bu değerlere sahip çıkmak, bunların gelecek kuşaklara da aktarılması babında, e, çok önemli bir, e, misyonu yerine getirmişsiniz. E, tebrik ediyorum sizi Mustafa Bey. Peki Mustafa Bey, bir şey soracağım. Bu bahsettiğimiz ürünlerle ilgili, işte ekleneceklerle birlikte, e, bir markalaşma veya işte hani bir marka adı altında piyasaya sürme gibi bir, e, çalışmanız veya bir düşünceniz var mı?
Tabii, e, yani o kadar güzel bir yere temas ettiniz ki markalaşma en önemli zaten.
Doğru.
Yani e, her üründe markalaşmak ve bu ürünlerin tamamında bir markalaşmak. Markalaştığınız süre içinde varsınız. Markalaşamadığınız süre içinde yoksunuz zaten. Biz ne diyoruz?
Doğru.
Sultani çekirdeksiz üzüm. Dünyanın birçok ülkesinde yetişiyor ama bu bölgenin, Ege bölgesinin, yani Akdeniz ikliminden karasal iklime geçerken ki farklı bir havada yetişen bu üzümün nefaseti dünyada yok. Yoksa bugün dünyanın her tarafında gittik gördük. Kırım'ından e, Güney Afrika'sına, e, Kaliforniya'sından e, Rusya'nın birçok yerine kadar, e, İran'da olmak kaydıyla, Avustralya'da olmak kaydıyla üzüm yetiştiriyorlar ama hem bizde e, ki nefaset yok, hem de o lezzet yok. O zaman bunun markalaşması lazım. E, marka değer katabildiğiniz süre içinde piyasada varsınız.
Kesinlikle.
Ve iyi ürün, kaliteli ürün, temiz ürün yetiştirdiğiniz süre içinde de varsınız. Markalaşma için çalışmalarımız devam ediyor. Üzümde olduğu gibi diğer ürünlerde de e, bu markalaşmamız devam ediyor. Biliyorsunuz aynı zamanda bizim Alaşehir Sarıkız maden suyumuz da var.
Doğru.
Hakikaten nefis bir içe, içecektir. Bu tür marka değer ürünlerimizi daha farklı marka değer kataraktan hem turizmimizde e, katkı sağlamak, işte e, tarım, turizm, termal e, dediğimiz olayla e, birleştiriyoruz. E, dünyada ilk Hristiyanlığın yayılmaya başladığı e, yedi kiliseden bir tanesi Şencan Kilisemiz de Alaşehir'de. E, Hristiyan arkadaşlar gelip e, önce burada kendi ibadetlerini yapıp öyle gidiyorlar. Onun daha da değerlendirilmesi, o buraya gelen arkadaşlarımızın daha fazla vakit geçirmesi için de e, çabaların içindeyiz. Tabii bu markalaşmayla olacaktır İnşallah.
Ne kadar güzel. Alaşehir'de yok yok Mustafa Bey, anlattıklarınızdan ben böyle bir sonuç çıkardım.
Ee, estağfurullah. Evet, teşekkür ederiz. Yani memleketimiz zaten her halükarda her şeyiyle güzel.
Evet. Doğru.
Memleketimizin her köşesinde başka bir güzellik, başka bir nefaset, başka bir e, o heyecanı görmemek mü- mümkün değil. Ama mühim olan o heyecanı yaşayıp, beraber yaşayıp, o heyecanı insanlarımıza sunmak, güzellikleri anlatabilmek, güzellikleri sunabilmek, birçok sıkıntılarından da kurtarıp e, o işi e, yapabilmek önemli.
Kesinlikle.
Memleketimizin her köşesi cennet ve artı değer. Bizim burası da her konuda yani üç bin yıllık geçmiş olan e, bir şehrimiz, kadim şehrimiz. E, o kadim şehrimizde üç bin yıldır bağcılık yapıldığı, üzümün yetiştirildiği bir bölgeden sesleniyoruz. E, tüm e, izleyenlere de e, sevgilerimizi sunuyoruz inşallah.
Peki. Mustafa Bey, ekleyeceğimiz bir şey varsa onu da alalım. Yoksa teşekkür edelim size bu değerli katkınız için.
E, ben, ben çok teşekkür ediyorum. E, bu tür yayınlar yapılırken üzüme e, ve tüm mahsullerimize e, ile ilgili ya, yanlış bir haber yapılırken dikkatli davranılması gerektiğini, o kimlere zarar verilebileceğini, kimlerle bu zararın sadece bir kişiye, iki kişiye değil, binlerce kişinin, binlerce ailenin ekmeğiyle oynandığını, hatta ülke ekonomisiyle oynandığını dikkat edilmesini e, isteyeceğim. İkincisi de okul üzümü projemizin e, iktidar tarafından tekrar başlatılması gerektiğini ve başlatıldığında çocuklarımızın e, daha iyi, daha güzel olacağını düşünüyorum. E, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum. Böylesine kıymetli bir ürüne daha fazla değer katabilmek adına e, canla başla çalışıyorsunuz. Tabii sadece üzüm değil, e, diğer ürünlerin de korunması anlamında çalışmalarınız devam ediyor. E, tebrik ediyorum sizi. Selamlar olsun Manisa'ya, Alaşehir'e.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler.
Çok teşekkürler.